Sonra kızla konuşurken filan da çekinmeyin. Yani kızı, <clears throat> kadını böyle çok aman heyecan yapıp aman filan çok üstünmüş filan da göre. O da insan senin gibi. Senden hiçbir farkı yok. Git konuş, reddetsen olur yani. Ne olacak? Bir yerin mi eksilecek? Bakın arkadaşlar, yapmadığınız şeylerin pişmanlığı hayat boyu kalır. Yaptığınız şeyin pişmanlığı çabuk geçer. Anlatabildim mi? Eğer kıza hiç teklif edip konuşmazsan o hayatın boyunca içinde ukde olarak kalır. Onun pişmanlığını hayat boyu yaşarsın. Ulan keşke konuşsaydım, lan keşke konuşsaydım, keşke konuşsaydım diye sürekli hayatında onu hatırlarsın. Ama kızla konuş, kız seni reddetti, dersin ki I tried. Denedim dersin. Denedim, olmadı. Unutursun. O yüzden tekrar ediyorum. Hayatta yapmadığınız şeylerin pişmanlıkları geçmez. Yaptığınız şeyin pişmanlıkları çok çabuk geçer. Herkese bol şans.